Merhaba. Merhaba, bugün size ilaç güvenliği, akılcı ilaç kullanımı ve advers etki bildiriminden söz etmek istiyorum. İlaç güvenliği ile tüm birimlerin dikkat etmesi gereken yazılı düzenlemelerin bulunması şarttır. Bilhassa kapattım, yanlış bir şeyle başladık çünkü.
Öyle mi?
Tabii şöyle yine toplantıya geliyorum. Şu paylaşım başlat mı diyeceğim burada?
Başlatacaksınız hocam. Tekrar başlamak hocam isterseniz.
Tamam, şöyle geliyorum.
Şu an kaydediyor zaten.
Toplantı.
Şu an kaydediyor.
Öyle mi?
Şurada kaydediyor.
Tamam. Zaten siz bunu kesiyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Tamam. Merhaba. Bugün size ilaç güvenliği ile ilgili, akılcı ilaç kullanımı ile ilgili ve advers etki bildirimi ile ilgili bir ders sunacağım. İlaç güvenliği ile ilgili tüm birimlerde birimlerin dikkat etmesi gereken yazılı düzenlemelerin bulunması şarttır. Bu yazılı düzenleme hastanın beraberinde getirdiği ilaçların yönetimini, hastanın yatış süresinde kullanmaya devam edeceği ilaçların yönetimini, hastanın taburcu olduktan sonraki süreçte kullanacağı ilaçların yönetimini, yeşil ve kırmızı reçeteye tabi ilaçların yönetimini, ilaç güvenliği sağlamaya yönelik tedbirleri, ilaç güvenliği ile ilgili hataların gerçekleşmesi durumunda yapılacakları ve ilaçla ilgili istenmeyen reaksiyon gelişinde yapılacakları kapsamalıdır. Hastaların beraberinde getirdiği ilaçlarla ilgili düzenlemeden bahsedersek, hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar mutlaka hemşire tarafından teslim alınmalı ve teslim alınan ilaçların miat kontrolü yapılmalıdır. Hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar hastanın hekimi tarafından da kontrol edilmelidir ve hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar hemşire tarafından uygulanmalıdır. İlaçların güvenli uygulanmasına yönelik düzenlemelere baktığımızda ilaçlar kapalı kaplarda ve kişiye özel olarak hazırlanmalıdır. Kaplarda hastaların kimlik tanımlayıcı bilgileri mutlaka bulunmalıdır. Tedavi planı hekim tarafından yazılmalı, kaşelenmeli ve imzalanmalıdır. Tedavi planı ilacın tam adını, uygulama zamanı ve dozunu ve uygulama şekliyle veri süresini mutlaka belirlemelidir. Hemşire hekimin tedavi planını hemşire gözlem formuna mutlaka kaydetmeli ve ilaçlar hastaya hemşire tarafından uygulanmalıdır. Stajyerlerin ilaç uygulanmaları da mutlaka hemşirelerin gözetimi altında olmalıdır. İlaçların karışmasını engellemeye yönelik düzenlemelere baktığımızda ilaç isimleri kısaltılarak yazılmamalıdır. Yazılışı, okunuşu, ambalajı birbirine benzeyen ilaçların listeleri mutlaka hazırlanmalı ve listeler kullanım alanında el altında bulundurulmalıdır. Yazılışı, okunuşu, ambalajı birbirine benzeyen ilaçların dolaplardaki yerleşimi ayrı raflarda yapılmalıdır. Pediatrik dozda kullanılacak ilaçlara yönelik önlemlerin mutlaka alınması gereklidir. Pediatrik dozdaki ilaçların listeleri ilgili bölümde bulunmalı. Pediatrik dozdaki ilaçların ilaç dolaplarındaki yerleşimi diğer ilaçlardan ayrı raflarda yapılmalıdır. Acil kullanılabilecek olan ilaçların kilograma göre dozları listelenmeli ve bu listelerde ilgili bölümlerde mutlaka bulundurulmalıdır. Yeşil ve kırmızı reçeteye tabi ilaçlara yönelik düzenlemeye baktığımızda bu ilaçlar mutlaka kilitli alanlarda bulundurulmalıdır. Yeşil ve kırmızı reçeteye tabi ilaçların devir teslimi mutlaka büyük dikkatle yapılmalıdır. Devir teslim kayıtlarında ilacın hangi hastaya kaç adet kullanıldığı, ilacın kullanıldığı tarih, ilacı kimin uyguladığı, kime kaç adet teslim edildiği ve teslim alan ve teslim edenlerin imzaları mutlaka bulunmalıdır. Yine advers etki yani istenmeyen etkilerin bildirimiyle ilgili bir düzenleme de mevcuttur. Kurumun farmakovijilans sorumlusu mutlaka belirlenmelidir. Sorumlunun adı, iletişim bilgileri ve mesleki özgeçmişi Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne gönderilmeli ve ciddi ve beklenmeyen advers etkiler farmakovijilans sorumlusuna mutlaka bildirilmelidir. Ciddi ve beklenmeyen advers etkiler 15 gün içinde Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne elektronik raporlama sistemi ile veya advers etki bildirim formu doldurularak posta veya faks yoluyla bildirilmelidir. Bu bildirim formlarına yine hastane KKU Edu.tr adresinde kalite yönetim birimi sekmesinden ulaşmak mümkündür. Akılcı ilaç kullanmaya yönelik düzenlemelere baktığımızda aslında hastane genelinde bunun için sorumlu bir ekip oluşturulmalıdır. Ekipte hastane yönetiminden bir temsilci, hekim ve eczacı yer almalı ve akılcı ilaç kullanımı ile ilgili olarak hastane politikası belirlenmeli ve bununla ilgili faaliyetler mutlaka planlanmalı ve uygulanmalıdır. Akılcı ilaç kullanımına yönelik tabii ki hastalarda da bir farkındalık oluşturulması gereklidir. Hastalar ilaçların kullanımı hakkında mutlaka bilgilendirilmelidir. Hastaların sıklıkla kullandığı alanlarda akılcı ilaç kullanımına yönelik broşür, poster ve video görüntüleri gibi düzenlemeler bulunmalı ve yatan hasta eğitimlerinde mutlaka akılcı ilaç kullanımına dönük eğitimler ve bilgilendirmeler yapılmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.